Biz bu toprakların bereketiyle hamura hayat veren bir markayız. Her gün milyonlarca sofraya ulaşan lavaş ve yufkalarımız ustalıkla bir araya gelen emeğin ve teknolojinin ürünüdür. Gücümüzü modern üretim hatlarımızdan, yüksek kalite standartlarımızdan ve işine tutkuyla bağlı bir ekipten alıyoruz. Gelişmiş otomasyon sistemlerimizle üretimin tüm adımlarını dikkatle takip ediyor, kesintisiz ve güvenilir bir süreç yürütüyoruz. Sürdürülebilirlik vizyonumuz doğrultusunda GES yatırımlarımızla çevreci bir üretim modeli benimsiyoruz. Çünkü geleceğe yatırım yapan bir üretim modeliyle ilerlemek bizim için sadece bir tercih değil, bir sorumluluk. Bugün güçlü altyapımız, büyüyen üretim kapasitemiz ve yeni yatırımlarımızla sektördeki konumumuzu daha da ileri taşıyoruz. Modern tesislerimiz, gelişmiş sistemlerimiz ve sürekli yenilenen teknolojimizle her geçen gün daha verimli, daha hızlı ve daha güçlü bir üretime imza atıyoruz. Yolculuğumuz sadece bugünü değil, yarını da kapsıyor. Yeni hedeflerimiz, genişleyen pazarlarımız ve artan marka bilinirliğimizle daha fazla sofraya ulaşmak için çalışıyoruz. Gücünü kaliteden alan bir marka olarak büyüyen ailemizle birlikte geleceğe emin adımlarla ilerliyoruz. Çünkü biz gelenekten aldığı ilhamla teknolojinin imkanlarını birleştirerek lezzeti geleceğe taşıyoruz.